Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet.
Ben de Volkan.
Arkadaşlar bugün sizlerle e, Minecraft'ın yani Minecraft'ın kaçıncı bölümü bilmiyorum ama ilk bölümü değil abi.
İlk bölümü arkadaşlar Minecraft'ın.
E, arkadaşlar ilk bölümü değil.
İlk bölümü arkadaşlar. Ahmet e, on üç nokta sıfıra geçirmek istedi. Aslında yaptığı kötü bir şey değil, iyi bir şey. Ancak e, geçirirken öbür dosyayı silmiş yanlışlıkla arkadaşlar. O yüzden yeniden bir başka bir Minecraft serisine başlıyoruz.
Abi yok, biz yine devam edelim ya.
Abi neye devam edeceğiz onu anlamadım.
Arkadaşlar şimdilik yine seri biz robot yaptık. E, köyden yine taşınacağız ama biz arkadaşlar onu söyleyeyim. Köyden biz yine taşınacağız.
İlk köye gideceğiz ama orada biraz yaşam kuracağız.
Evet abi. Seriyi robot yaptım yani. O zaman o seriyi bitiriyoruz biz.
Evet abi, yeni bir Minecraft serisine başlıyoruz artık.
Evet abi. O zaman o seri bitti arkadaşlar. Kusura bakmayın. Git abi. Abi koyunu da al ya gel yapmışken.
Aynen, onu da alırım zaten.
Ya ilk günden bir yatağımız olsun da.
Kasıyor abi, neden?
Abi bilmiyorum, lag var da birazdan düzelir.
Hı, tamam, biraz daha iyi oldu. Ya of.
F P S uçuyor.
Aynen. Evet arkadaşlar, bir şeye baktık. Şurada bir ev yapalım abi bence ya. Direkt köyün en dışında.
Abi şurası olsun yine eski evimiz olsun şurası ya.
Bu eski evimiz değildi ki kanka.
Değil miydi abi? Yok değil, tamam değilmiş, benzeriymiş.
Bu geniş hem böyle.
Abi buraya abi o güzelmiş abi bu ev.
Zaten geniş bu. İlk, ilk geceden arkadaşlar.
Aynen dört çarpı dört.
Şey, aynen. Güzel bir şekilde şey yapacağım zaten.
dört artı dört ev arkadaşlar. dört çarpı dört nereden çıktı? dört artı dört.
beş tane kalsın. Hmm, crafting table, çubuk.
Ne yapacaksın?
Ve ilk geceden ağaç kesmeye başlayalım.
Ee, köşeye koysaydın daha iyiydi de.
Öyle yapmayacağım bak. Şuraya ikili sandık koyacağım. Buraya bir ocak, buraya bir yatak.
Ya tamam. Abi ver istersen ben oynayayım.
Bir dakika abi, ilk bölüm ben oynayayım.
Zaten her zaman sen oynuyorsun daha doğrusu. Abi istersen şu bal kabaklarını topla, bir de şey şu koyunu öldür. Keşke makasımız olsaydı da.
Öyle bir şey yaparız. Onu sonra öldürürüz zaten. Demiri nerede bulacağımızı biliyoruz geçen şeyden.
Evet.
Onlar falan gitmiyor değil mi?
Gitmiyor gitmiyor. Yerlerine duruyor onlar.
Arkadaşlar yani hile yaptığımızı düşünüyorsunuz yani e, C D robot yapıyoruz ama bir yani birkaç bölüm sonra biz oradan taşınacağız. Yalnız benim emeğim boşuna gitti. Çok güzel de yapmıştım ya. Dosyasını yanlışlıkla silmişim ben onun. Ama güzel yap.
Ama abi senin yaptığın hata da hata değil yani. Yani şey kötü, çok kötü hata yaptım demek istemedim. Yani olabilir çok şey bir hata. Normal.
Ama olsun ya, bir şey olmaz. Ben o evi bağlarım.
Aynen.
Yani çalışırım yani. Bağlamaya denerim.
Hatta beraber yaparsak daha şey olur bence.
Aynen abi, deneriz. De aynı ev değil ama.
Hı?
Aynı ev değil.
Olsun abi. Aynı ev olmak zorunda da değil zaten. Zaten zaten o yapmasak da olur ki. Yanına küçük bir baraka gibi bir şey yaparız. Alttan bağlarız, olur biter. Çok aslında var ya, öyle evler çok kullanışlı oluyor bak. Ne yapacağız biliyor musun? Şu tarafa doğru bir tane baraka yapacağız. Alttan bununla bunun arasında bir baraka, küçük bir ev yani böyle tahtadan.
Baraka ne demek abi? Evet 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 evet.
Tamam mı? Onunla bunu bağlayacağız böyle alttan. Yer altından.
İyi abi. Evet.
Oldu işte yani. Başka yapacağımız bir şey yok.
Ya ben o video dışı ya da bu videoda ayarlarız.
Aynen.
O koyun öldürdün mü sen?
Yok abi bir şey yapacağız ya. Bayağı bir tahta ihtiyacımız oluyor.
Abi istersen şu kapıya bir düğme koy ya. Neden söyleyeyim mi?
İyi tamam dur. Düğme, düğme yok abi.
Düğme şurada elli üç yazıyor ya. Düğme o abi.
Bu mu abi? Aynen.
Çünkü köylüler
Aynen abi aynen. Ama o zaman da kapıyı şey yapı hızlı açılmıyor.
iki tane. Ya bir şey olmaz abi, köylüler girmesin ya.
Köyler girmesin yeter.
Aynen.
Şuraya koyalım.
Açılıyor mu oradan? İyi abi, tamam. Biz peki biz çık çıkarken hadi köylüler zaten giymeyeceği için.
Hı? Şurada gözükmez diye şey yapmadım.
Tamam abi.
Çok kamufle oluyor.
E çünkü tahta, evet tahta tahta olduğu için. E zaten o düğme orada dursa köylüler yine açabilir mi normal kapıya basarak?
Bilmiyorum. Açmaz ya. Veya bak bize de şöyle bir şey yapalım.
Abi kendi ne yapalım abi?
Ee,
Ee,
bir dakika.
ha şey ağır olsun bak biliyorum.
Pressure plate direkt şöyle geçelim.
Aynen. Aynen.
Hiç açmaya gerek yok. Bir de artık bura bizim yani. Ee, diktiğimizi şey yapacağız, ay, kopardığımızı yapacağız arkadaşlar. Çünkü zaten fazla çıktığı için her türlü kârda çıkıyorsunuz. Yani bir şey kopardığınızda fazla çıkıyor ondan, dikin. Dikmek iyidir abi. Büyüyor zaten, sana geliyor şeyi.
Hmm, abi onları ağaçları bir de atmayalım.
Şimdi şunları koyalım.
Şeyde kullanırız. Onu bir şey yakmakta.
Ee, hedefimiz ne olsun Ahmet?
Yani Diamond'a geçeceğiz abi biz.
Yok abi öyle hedef değil yani.
Nasıl?
Ne yapalım?
He, şu, bu videoda ne yapalım?
En yakın, en yakın, en yakın. Bu video değil abi. Diğer videolarda. İlk beş video diyelim. Sonucumuz ne olsun? Sonucumuza ulaşmamız lazım. Onun için çabalayacağız. Bir de şu duruşunu yapalım. Duruşunu yapalım olmayacak. Ee, arkadaşlar koyduğumuz hedefi yapacağız.
Abi bir de e, şey arkadaşlardan e, biri bana yani e, şey demişti arkadaşlar, yani arkadaşlar <laughs> arkadaşlarımdan biri bana o merdiven vermiş bir tane bizim. E, önceki videolarımızda yine bu köyde abi iki tane koyunu kes yatak yapak.
Abi yapmayak ya. Sonra yaparız.
Abi şimdi kes abi ya koyunu.
Aa bak üç üç tane var ha.
Ya abi tamam kes işte.
Tamam. Keserim abi sonra dur.
Abi onlar gider ondan sonra.
Abi gitmez, neye gidecek? Buluruz. Çok kaçamaz.
İşte arkadaşlarla biri bana söylemişti. Bir tane bizim merdiven varmış abi.
Ee, oyunda mı? Var abi.
Evet işte onun sonunda bir tane e, bir tane yani şey chest varmış. Gizli bir oyun chest abi.
Nerede abi, robotta şeyde mi? Ee, kuyunun altında mı?
Evet abi bu serverda. Yok abi kuyunun altında değil. Evet abi kuyunun altında.
Kuyunun altında. Aslında var ya kuyunun altına şu demirlerden bayağı bol bol toplayıp gitsek çok müthiş olacak abi. Oradan bir sürü diamond falan.
Abi niye o demirlerden niye yapacağız ki?
Abi diamond, ay diamond diyorum. Demir set falan yapacağız. Ee, bu arada arkadaşlar hedefimiz en başta ne olsun aynen?
Ne olsun abi?
Ee, ben bilmiyorum açıkçası da. Yatağı yapacağız, o zaten kolay işte. Hmm, tarımımız var zaten. Ee, buldum. Hayvancılık mı olsa? Zor ama o ilk beş bölümde yaparız aynen. Evet arkadaşlar ilk beş bölümdeki hedefimiz seçildi. Tarımcılığa yöneleceğiz.
Abi tamam diye ilk önce istersen bir şey yapak. Aynen. Abi istersen ver şimdi biraz ben oynayayım.
Öbür videosu oynasın. Evet. Zaten yavaş yavaş sonuna geliyoruz.
Hafif hafif gece oluyor zaten.
Abi koyunları mı kesecek?
Hmm.
Abi iki koyundan yatak yapılıyor mu?
İki koyundan olmuyor abi.
Üç koyundan.
Bu arada canavarlar kapalı galiba.
Aynen abi ya. En son ben yanlışlıkla kapatmıştım.
Easy yapalım.
Abi tamam. Üç tane mi yapılıyor? İki, üçü de, ikisi de orada zaten.
Aynen.
Kim atıyor ya bu?
Bir abi bilgisayarda şey de oluyor. Bunlardan et de çıkıyor.
Evet abi, bilgisayarda mı oluyor sadece?
Aynen.
Ya ben de boşuna o zaman kesmişim bütün koyunları ya.
Et çıkıyor mu diye kesin.
Abi yok, ben e, Creative modda hep e, verdim yumurtalı yumurtaları. İşte hiç et çıkmadı, ben de denedim, bayağı boşuna denemişim. Abi onu çabuk öldür istersen biraz.
Tamam abi.
Çünkü akşam oluyor da.
Şimdiden yol yaptım. Aa! Kafayı yiyeceğim abi şu salak koyunla. İn lan aşağı.
Bir tane daha vursa. O herhalde iki tane. Abi şu dağ, dağ gibi bir şey.
Aa öldü öldü.
Geldi mi?
Şunlar aynı. Şunları da alalım.
Hayırlı olsun. Ya sinir oluyorum ben şuna ya.
De git ya. Üf, alışamadığım bir oyun şeyi bir de. Tuşları filan. Alışıklık alışık.
Değilsin.
Hmm, aynen. Alamadık.
Şurada abi.
Tamam. Bir önce çıkalım. Abi.
Heh.
Ölüyoruz. Lan çıksana yukarı.
Abi. Hı?
Eve gidelim.
Abi çabuk eve git. Ters yoldan gidiyorsun. Burası değil.
Or abi.
İyi sen bilirsin. Arkana bak istersen.
İyi.
Burası değil.
Emin misin?
Eminim abi.
Görürüz.
Ama belki emin değilim.
Bak.
Burası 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 burası. Ben karıştırmışım. Tuş.
Gözükmüyor da gece ya. Uf karanlık. Evet arkadaşlar ilk bölümü burada bitiriyoruz o zaman.
Abi bakayım kaç dakika? on dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, bu bölümü de burada bitiriyoruz. Ee, daha çok video gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yok yok abi bir dakika. Ee, görüşmek üzere, hoşça kalın. Bir dakika şu hatada yapayım da öyle bitireyim. <laughs>
Koy abi. Du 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 dun.
Şuraya.
Du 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 dun.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar sabah olsun bir. Aa evimizde bir tane torç varmış.
Aynen.
Abi köy gire köylü giremiyor. Eee salak.
<laughs> Wow.
Eee salak. Hayırdır? Aa zombiymiş. Ananı e, geber.
Allah!
Kapat abi kapıyı.
Abi ooo, abi zombiler bile açabiliyor ya.
Heh, tamam kapan kapan kapandı. Çek orada kapansın. Tamam.
Ge geberdim.
Evet arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, bu bölümü bitiriyoruz. Ee, daha çok la, e, şey video gelmesi istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, her zaman dediğim gibi Volkan'ın kanalına abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.